Şimdi Emirgan Korusu'ndayız. Burasını ben çok seviyorum. Çok güzel bir ortam var. Aynı zamanda şanslıysak sincapları da görebiliriz. Bugün size güzel bir konudan bahsedeceğim. O da e-kitap okuyucu vs gerçek kitap. Peki acaba hangisi daha kullanışlı? Buraya girmeyeceğiz. <laughs> Hangisi acaba daha kullanışlı? Avantajlar, dezavantajlar. Özellikle e-kitap okuyucunun avantajları neler, dezavantajları neler? Bunu size anlatmaya çalışacağım. Ve bu videoda aslında bu e-kitap okuyucu olarak Huawei'nin MatePad Paper modeliyle yapacağız. Çok güzel bir e-kitap okuyucu olmuş gerçekten. Böyle popüler markalar da aslında çok fazla bu tarz spesifik ürünlere çok yönelmiyorlar ama Huawei ekosisteminde böyle bir ürünün yer almasını ben gerçekten sevdim. Çünkü diğer cihazlarla da konuşabiliyor. Birazdan zaten detaylı bahsedeceğim. E-kitap okuyucu ile gerçek kitabı kıyaslayacağımızdan bahsettim. Burada Tolstoy'un bir romanı var. Görüyorsunuz kapkalın bir şey. Toplam sayfa sayısını şöyle göstereyim. 930 küsür tane sayfası var. Ağırlığını tahmin edecek olursak yaklaşık 500 gram civarında bir ağırlığı var gibi geliyor bana. Tabi burada da içerisine sonsuz <laughs> sayıda neredeyse e-kitap yükleyebileceğiniz bir e-kitap okuyucu var. Bu kılıflı hali bu arada. Şöyle hemen çıkartayım. MatePad Paper. Oldukça ince. Şöyle göstereyim. Çok da uzun pil ömrüne sahip çünkü e-ink olarak geçen e-mürekkep teknolojisine sahip bir ekranı var. E-kitap okuyucularda zaten olması gereken kullanılan teknoloji, panel teknolojisi bu. Burada pikseller yok. Tam tersi içerisinde böyle ufak ufak mürekkep taneleri var gibi elektronik ve bunlar da hareket ediyor. Bu aslında çocukken pek çoğunuz kullanmıştır, oynamıştır büyük ihtimalle. Böyle mıknatıslı bir altında demir tozu olan bir levha vardır. Ona benzer bir mantıkla çalışıyor diyebiliriz. Aynı zamanda yanında kalemiyle birlikte geliyor. Çok güzel bir kutu içeriğine sahip. Bu kılıf da yine beraberinde geliyor. Şöyle göstereyim. Mıknatıslı şekilde bunu oturtabiliyorsunuz buraya. Şöyle oturuyor, ardından kapatıp taşıyabiliyorsunuz. Çok premium olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ben bir çay da içeceğim aynı zamanda. Onu doldururken birkaç özelliğinden daha bahsedeyim. Aslında e-kitap okuyucular uzun zamandır hayatımızdalar. Ancak işte bu büyük markalara baktığımızda, elektronik üreticilerine baktığımızda çok fazla karşımıza çıkmadılar bu tarz ürünlerle. Fakat Huawei burada güzel bir adım atmış. Birçok zaten tablet modeli var. Çok güzel tabletleri de var Huawei'nin. Fakat işte paper, bu kağıt hissi veren gerçek bir e-kitap okuyucu olarak ilk defa görüyoruz sanıyorum. Bu da gerçekten güzel olmuş. Bu arada kuşburnu içiyorum. <laughs> Sallama.
Birazdan farklı yerlere de gideceğiz. Burasını çok sevdiğimden bahsetmiştim. Şöyle bir arka tarafı çevirebilir miyiz? Çok güzel bir boğaz manzarası var. Köprünün yoğunluğuna bakıyorum şu anda. Yaklaşık ortalama bir yoğunluğu var diyebiliriz. MatePad Paper'ın hemen isterseniz bir arayüzüne bakalım. Tablet çok güzel bir ekrana sahip. Büyük bir ekran. Ve bu ekran içerisinde her şeyi yapabiliyorsunuz. 4 GB RAM'e sahip, 64 GB da belleği var. Şöyle kaydırdığımızda ana ekrana geliyor. Biraz farklı bir ekran olarak karşınıza çıkmış olabilir. Normal bir tablet ekranı gibi değil. Çünkü bu tablette e-ink teknolojisi, e-mürekkep teknolojisi kullanıldığı için mesela şöyle başlangıç diyelim. Bakın böyle bir gecikmeyle tazeleniyor. Bu da aslında bu teknolojinin normal bir durumu. Yani bu Huawei tablete özel bir durum değil kesinlikle. Bunu belirtmekte fayda var. Bu şekilde kendini ekran tümüyle tazeleyerek bu hareketi yapıyor ve böyle bir mantık izliyor. Mesela burada dövüş kulübünü açalım. Bir e-kitap. Bakın buraya ben kendi adımı yazmıştım daha önce. Burada bunu kaydırarak ilerletebiliyorsunuz. Şöyle bastığımda burada çeşitli ayarlamalar yapabiliyorum. Şimdi burada size MatePad Paper'ın çok güzel bir avantajından bahsedeceğim. Normal kitaplarda şöyle göstereyim. Bu 12 punto falan herhalde boyutu. Fakat işte burada istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yakını görme probleminiz vardır mesela. Arttırabilirsiniz. Burada hatta şöyle de yapabilirim. Bakın kocaman olabiliyor. Daha da arttırabiliriz. Bu kalınlık bu arada, pardon. Şuradan arttırayım. İstediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Yine kalınlığını da azaltabilirsiniz, arttırabilirsiniz. Hizasını ayarlayabiliyorsunuz. Ve burada her şeyi ayarlamak mümkün. Satırlar arası boşluğu da ayarlayabiliyorsunuz. Bu gerçekten e-kitap okuyucuların çok önemli avantajlarından bir tanesi. Not tutmak istediğimizde geleneksel kitaplarda bir tane kaleme ihtiyacımız var. <laughs> Olmazsa olmaz. Ve aynı zamanda eğer ki kitabı karalamayı sevmiyorsanız, ben seviyorum açıkçası. Satın aldığım, kendi sahip olduğum kitaplarda acımadan buralara notlar alabiliyorum. Bu benim gerçekten çok hoşuma gidiyor ama elbette siz bunu istemiyor olabilirsiniz. Belki arkadaşınızdan emanet almışsınızdır, kütüphaneden emanet almışsınızdır. Dolayısıyla bunu yapamazsınız. Bir de yanınıza kağıt almanız lazım. Kağıtla birlikte buraya şu sayfada şöyle bir yazı vardı mesela. Bunları tek tek yazmanız lazım. Bunun da tadı başka elbette. Bu zaten değerlendirmeyi videonun sonunda yapacağım ama buradaysa tabletin kalemi var, MatePad Paper'ın ve bununla birlikte hemen notlar alabiliyorsunuz ve yazış hissiyatı gerçekten çok güzel. Aynı zamanda şurasına şöyle çift tıkladığınızda silgiye geçebiliyor. Burada kalemin tüm ayarlamalarını yapabiliyorum. İstediğiniz gibi mesela şu markörü seçelim. Bakın burayı işaretleyebiliyorum şu şekilde. Şöyle işaretleyebiliyorum. Görüyorsunuz. Aynı zamanda yine ekrana bu şekilde dokunduğumda buradan kalemle ilgili diğer değişiklikleri tekrardan yapabilirim. Şimdi yazdığımda da şöyle göstereyim. Önemli yazalım mesela. Tabletin ekranını da size şöyle göstereyim. Bakın mat bir ekrana sahip.
Parlamıyor. Üzerinde sanki bir film varmış gibi gözüküyor. İşte bu sayede de çok daha iyi şekilde yazı yazabiliyorsunuz. Basış hissiyatı gerçekten çok başarılı. Bu kalemi de ilk defa deneyimliyorum. Huawei'nin kalemi. Çok iyi bir performansa sahip olduğunu söyleyebilirim kesinlikle. Bakın basınç hassasiyetine de sahip. Burada sert bastırdım. Şöyle sert bastırayım tekrardan. Bir yumuşak şöyle bastıralım. <laughs> Gerçekten çok iyi. Ve buradaki gecikme süresi de çok başarılı. Burada mesela bu gecikmeyi hissetmiyorsunuz kesinlikle. Çok iyi şekilde yazabiliyorsunuz. Ve tıpkı kağıda yazar gibi o sürtünmeyi hissedebiliyorsunuz. Bunu çok sevdim. Bu uçlarında yedekleri var bu arada. Endişe etmenize gerek yok ama kolay kolay da zaten aşınmıyor. Hemen aklınıza ya Selman iyi güzel bir şey söylüyorsun. Çok güzel gözüküyor e-kitap okuyucu. Bu MatePad Paper. Fakat işte bir tabletten bahsediyoruz. Pil ömrü problem olabilir. Her gün ben bunu şarj mı edeceğim diye endişe edebilirsiniz. İşte bu teknolojinin zaten en önemli avantajlarından bir tanesi de bu. Şu haliyle durduğunda enerji tüketmiyor. Çünkü altta sürekli yanan, çalışan bir elektronik mekanizma yok. Sadece bu böyle duruyor. Mürekkepler sanki defterde duruyormuş gibi duruyor. Dolayısıyla istediğiniz şekilde bırakabilirsiniz. Mesela kapatayım ekranını. Bakın şu anda ekranını kapattım. Bu bu şekilde kapalı. Ve bu haliyle kalmaya devam ediyor. Elektrik tüketmiyor, güç tüketmiyor kesinlikle. Dolayısıyla günlerce bu tableti şarj etmeden kullanabiliyorsunuz. İşte bu sebeple de aslında kitap okuyanlar, akademik araştırma yapan insanlar tarafından sıklıkla tercih edilen bir teknolojik cihaz haline dönüşüyor MatePad Paper. Aynı zamanda yine e-ink teknolojisinin avantajı, mesela şu anda çok rahat şekilde görebiliyorsunuz. Güneş altında daha da iyi gözüküyor. Şu anda bir ekran aydınlanması yok bu arada. Kapalıyken de hatta gösterdim. Aynı şekilde gözüküyor. Çok net şekilde ekranı görebiliyorsunuz. Normal bir tablette maksimum parlaklığı almam lazımdı. Ona rağmen ağaçların yansıması vesaire çok okuması konforlu olmayan bir hale dönüşebiliyordu. Fakat burada hemen şöyle bir şeyle kıyaslayalım. Direkt burada mesela gerçek kitapla kıyaslayalım. Görüyorsunuz. Çok iyi bir deneyim sunuyor. Kesinlikle görme konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Karanlıkta kullanırken de bunu videonun ilerleyen saatlerinde, dakikalarında göstereceğim. Alttan aydınlatması sayesinde ışığa ihtiyaç duymadan da kullanabiliyorsunuz. Bu da yine gerçek kitaba kıyasla önemli avantajlarından bir tanesi. Çok hızlı şekilde MatePad Paper'da kitap okuma haricinde neler yapabileceğinizden bahsedeceğim. Kalemiyle birlikte not alabilirsiniz. İnternete bağlanabiliyor, Bluetooth ve Wi-Fi özelliklerine sahip. Böylece YouTube'a girebilirsiniz, videolar izleyebilirsiniz ama elbette e-ink teknolojisinden kaynaklı video izlerken çok konuya hakim olamayabilirsiniz. Ses konusunda ise bir problemi yok. Çok güzel hoparlöre sahip. Dolayısıyla sesleri rahat şekilde duyabilirsiniz. Müzik dinleyebilirsiniz.
Yer alıyor. Meridyen ses sistemi bulunuyor. Hemen şöyle göstereyim. Sanıyorum Bluetooth kulaklıklarınızı bağlayabilirsiniz. Mesela benim yine kullandığım FreeBuds Pro 2'yi buna kolay şekilde bağlayabiliyorum. Ekranda direkt pop-up çıkıyor. Sesli kitap dinleyebilirsiniz. İnternette araştırmalar yapabilirsiniz. Herhangi bir web sitesine girip oradaki yazıları okuyabilirsiniz. İçerisinde yerleşik olarak mesela bundle da indirebiliyorsunuz. Direkt bir uygulama gibi bundle'ı indirip oradan haberleri okuyabilirsiniz. Son dakika gelişmelerini takip edebilirsiniz. Bunlar gerçekten çok güzel özellikleri. Ayrıca Wattpad gibi platformları da kullanabilirsiniz. Yine içerisinde bu uygulamaları da destekliyor. Ve indirip kolay şekilde oradaki bireysel yazarların kitaplarını da okuyabilirsiniz. Gerçekten çok avantajlı bir hale dönüşüyor bu MatePad Paper. Ben gerçekten çok çok sevdim. Özellikle yanınızda sık sık seyahat ediyorsanız istediğiniz binlerce kitabı taşıyabiliyorsunuz. Hadi binlercesini de geçtim. Ben mesela aynı anda birden fazla kitap okumayı seviyorum. Bu çok kalın bir kitap, ağır bir kitap mesela. Şimdi bunun yanında hafif bir tane 200 sayfalık, 100-150 sayfalık belki bir hani örneğin işte 3 boyutlu yazıcılarla ilgili bir şey öğrenmek istiyorsunuz veya finansal okuryazarlıkla ilgili bir kitap okuyorsunuz. Onu da ekleyebilmek istiyorum ben. 2-3 tane kitabı aynı anda okuyorum. İşte öyle olduğunda da bir seyahate çıktığınızda yanınıza 3 tane kitap almanız lazım. Onu da her zaman yapamıyorsunuz. En azından en iyisi hiçbirini almayayım <laughs> deyip geçiştirebiliyorsunuz. Fakat burada öyle bir problem yok. Bakın hani kılıfını da boş verin. İncecik bir cihazdan bahsediyoruz. Dolayısıyla üşenmeden yanınıza alıp kullanabiliyorsunuz. Seyahat eden insanlar için özellikle bence çok güzel bir seçenek. Öte yandan akademik araştırmalar yapıyorsanız, makaleler okuyorsanız mesela buradaki baskı maliyetlerinizi de çok düşürüyor. Çünkü uzun şeyleri internetten okumakta sıkıntılı olabiliyor. Herkes çok sevmeyebiliyor. Dolayısıyla onun yerine böyle bir şey tercih edebilirsiniz. Çünkü gerçekten akademisyenler tarafından da çok sevilen teknolojik cihazlardan olduğunu söyleyebilirim bu e-kitap okuyucuların. Bu sayede aslında indiremeyeceğiniz, basamayacağınız makaleleri, yazılı olarak erişemeyeceğiniz belgeleri bunun içerisinden okuyabiliyorsunuz. Tıpkı kağıttaki yazı gibi. <laughs> Gerçekten çok sevdim o yüzden. Başka da bahsetmediğim bir şey kalmadı sanırım. Gerçekten çok güzel. Hani bu teknolojiyi internette bu tableti tanıtanlar biraz normal tabletlerle de kıyaslamışlar ama bu normal bir tablet değil arkadaşlar. <laughs> Bu ayrımı iyi yapmak lazım. Bu başlı başına e-ink, e-mürekkep teknolojisine sahip bir cihaz. Ekran aslında. Dolayısıyla böyle düşündüğümüzde çok iyi bir seçenek olmuş. Dediğim gibi hani Huawei gibi bir marka tarafından üretilmesi de önemli avantajı. Ayrıca açıklama kısmına link ekleyeceğim. O linkler üzerinden de bu tableti indirimli ve aynı zamanda hediyeleriyle birlikte satın alabilirsiniz. O yüzden göz atmayı unutmayın.
Yemek yemeye geldik şimdi. Karnımız acıktı. Birazdan size e-kitap okuyucunun alttan aydınlatma özelliğini de göstereceğim. Hava karardı. Güzel çıkacak. Evet, şimdi karanlıkta size alttan aydınlatma özelliğini göstermek istiyorum. Normal kitapla kıyaslamıştık ya. Normal bir kitapta böyle güçlü bir ışığa sahip olmanız lazım. Kenardan bir ışık gelecek. Gece lambasını yakacaksınız vesaire. Fakat bu e-mürekkep teknolojisine sahip her tablette olmuyor bu arada. Huawei MatePad Paper'da var. Alttan aydınlatma özelliği var. Bu sayede ışığa ihtiyaç duymadan direkt bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi bakın bu normal hali. Şu anda gündüz kullandığımız gibi şöyle ışığa çevirirsem zaten ne kadar aydınlandığını görüyorsunuz. Işıktan gücü alarak daha da parlak hale dönüşüyor. Fakat böyle karanlık olduğunu diyelim. Şöyle ışığa tutmayacağım hemen. Burada <clears throat> hemen şuradan parlaklığını arttırmak istiyorum. Geceye basıyorum. Hemen bakın alttan ışık geldi. Parlaklığını burada fullleyebilirim. Bakın çok parlak şekilde fazlasıyla. <laughs> Bu kadar da parlak olmasına gerek yok bence. Kullanabilirsiniz. Tekrardan isterseniz farkı göstereyim size. Kapalı, özel, maksimum. Kapalı, maksimum. İsterseniz minimuma da alabilirsiniz tabi. Şu anda şu haliyle de mesela kullanabilirsiniz. Bu haliyle de gerçekten çok güzel gözüküyor. Bu da normal kitaba kıyasla önemli farklılıklardan bir tanesi MatePad Paper'ın. Sanıyorum MatePad Paper'ın bahsetmediğim özelliği kalmadı. Şöyle genel toparlamak gerekirse kitaplarınızı gözleriniz yorulmadan hem gündüz güneş altında hem de gece karanlıkta okuyabileceğiniz, maillerinizi yazabileceğiniz, webde gezinebileceğiniz, video izleyebileceğiniz, podcast veya sesli kitap dinleyebileceğiniz çok güzel bir tablet olmuş. Normal bir tabletten farkı yok işlev manasında. Uygulamaları indirebiliyorsunuz, webde gezinebiliyorsunuz ama bu güzel ekranı ile birlikte okuma konusunda çok daha avantajlı.
Gerçekten sevdiğim bir cihaz oldu. Eksi yönünü bu kategoride düşündüğümüzde pek fazla bulamadım. Kaleminin birlikte geliyor olması, manyetik bir kılıfa sahip olması gerçekten çok güzel avantajları. Merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Fikirlerinizi de ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmına onları da eklemeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.